Evet sevgili izleyiciler, bu bildiğiniz su arıtma cihazının altında dört yollu vana dediğimiz şu bir, şu da iki. Bu ikisinin arasında bulunan bir tane conta, bir aparat. Bunu açtık, baktık. Şöyle açıyorum, siz de görün. Şurada parmağımın uç kısmında patlak var. Evet, gördünüz. Patlağı gördünüz. Baş parmağımın kenarı dokunuyor şu anda. Yani şu üst kısmındaki deliği gördünüz. Bundan dolayı su arıtma cihazı atık su sürekli bu şekilde su akıtıyor idi. Şimdi suyu kıstık. Vanamız tam kapatmadığı için yine damlıyor. Bu contayı değiştireceğiz. Tekrar sizinle kaldığımız yerden devam edeceğiz.